Herkese merhaba. Project Zomboid'in bir senaryosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. En son McCoy'dan kaçmıştık. Gücümüz kalmadığı için uykumuz gelmişti maalesef. Şimdi gitmeden bir karnımızı doyuralım. Sağlam gidelim oraya. Çünkü anladığım kadarıyla orada bayağı yine birikmişler. Gidelim ve orayı temizleyelim. Ondan sonra eşyalarımızı alacağız. Zaten hepsi yollara gelmiş. Hala kıştan kurtulamadık oyunda. Kalabalığa bak, bir sürü kalabalık var. Ben bunları öldürürüm, sorun değil. Bunları öldürmek sorun değil. Ama gün geçtikçe daha kalabalık oluyorlar sanki. Bilmiyorum ya da bana öyle geliyor. Buradan geçeriz. Üf. Evet, bunlar felaket olmuşlar abi. Tamam, gelin kapışalım şu anda. Beta blocker'ımı da içerim. Hepinize dalarım. Bana bir saniye verin. Bir saniye abiler. Bir saniye. Bir saniye. Gel. Gel şimdi. Geçen sefer artistik yapıyordunuz. İki attım, bir daha burada yok. Ölmezsek, buradan sağ çıkarsak tabii. Çok kalabalık olmuşlar ya. Bu ne? Ne mak koymuş arkadaş. Bunu çantamıza atalım. Bir tane daha silah vardır, onu alalım. <clears throat> Şunu deneyelim bakalım bu nasılmış. Sakin oynamamız lazım. Bizi burada parçalarlar yoksa. Hop. Yemezler. Bu ne kalabalıktır arkadaş ya. Şuraya bak. Yine sağlam temizlik yapacağız gibi duruyor. Yakında galiba buralarda hiç yer kalmayacak zombiden. Öyle düşünüyorum. Evet, silah olan da var. Çantası olan da var. Her şey olan var abi. Tam emin değilim. Ya bunlar sese geldiler. Ya da yeniden doğma açık olabilir oyunda. Ki açıktır muhtemelen. Böyle biraz sayınızı azaltın. Ah, şöyle tek tek gelin ya. Bak ne güzel. Hop.
Biraz kaçtık. Bir tane daha devirdik. Tek korktuğum şey şu an ciğer çıkması. Ciğer çıkarsa işler zorlaşacak. Dinlene dinlene dövmemiz lazım. Bayağı azaldılar zaten. Abi hızlı yürüyen zombilerle de uğraşmak biraz sıkıntı ya. Bunlar yavaş yürüyen olsaydı. Normal oyunlarda yavaş yürüyen tercih edilir. Bayağı kolay oluyor dövüşmek. İyi, döktük hepsini çok şükür. Şimdi buradan silah milah bulabilir miyiz? Önemli konu o. Göz gezdireceğim. Çok zombi öldürdüğüm için hangisinde ne var? Gerçekten bulmak zor şu an. Maçete var bir tane, güzel. Saatleri alacağım. Elektrikçilik kasmak istiyorum çünkü. Kırmızı saat al. Bu abimizde ne varmış? Bir şey yok. Bir tane daha sanki balta tarzı bir şey daha gördüm ama. Yok gibi. Güzel. Deri eldiven severiz. Sırt çantanda ne var? Oo, haritalar falan var bunun sırt çantasında. Bakalım. Açıklamalı harita. Bunu yanımıza alalım. Kurutulmuş et yiyelim. Açlığımız gitsin. Bak bu güzel. Bunu güzel yapmışlar. Çantaların içinde en azından yiyeceğimiz içeceğimiz çıkıyor. Bu haritaya baktım bilmiyorum. Bir haritaya bak diyeyim. Tamam, haritaya atabiliriz. Bu güzel oldu. Tamam. Bir göz gezdirelim ufaktan şuraya gidene kadar. Şimdi içeri girelim. Artık daha fazla dışarıda vakit kaybetmeyelim. Arabayı içeri sokalım. Kendimizi güvene alalım. Arabanın faydalarını gördük. Normal şartlarda kaçacağız da tekrar geleceğiz de buraya. Oho, çok uzun iş. Tamam, şimdi burada çalışacağız. Herhalde bu bölüm burada geçermiş gibi geliyor. Arkaya da baksak mı zombi var mı diye ya. Camı kırmış çünkü. Bak kapıyı mapıyı kırmış. Ayda. Çok tehlikeli oldu bu iş. Gel gel. Neredesiniz? Gelin. Gel.
Başka. Burada biraz kalabalık var. Onlarla da ilgilenmek istiyorum. Şurada da birileri var. Etrafımızda kimseyi istemiyoruz. Hemen yok edeceğiz. Bize bulaşmasınlar abi. Oo güzel. Kılıç mı getirdim bana? Bir tık şöyle kaçalım. Bir beta blocker güzel olur ya. <clears throat> O kılıcı unutmayalım. Hop. Bir tane daha. Düşür. Vur. Ona da vur. Şu yerdekini de indirelim. Sen de yallah. Güzel. Tamam, zombi derdimiz galiba çözüldü şu an geçici olarak. Kılıçlı ablayı bulmamız lazım. Nerede o? Şu dergiyi alayım. Yakarız. Yakacak olarak kullanabiliriz. Her şeye yarar. Sıkıntımızı da alabilir. Evet, şimdi asıl mesele. Aha orada, tamam. Gördüm onu da. Kılıcı alabilir miyim ablacığım? Teşekkür ederim. Buradaki vuran vatandaşı da alalım. Nereye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Tamam, onu da hallettik. Evet, şimdi buraya girelim. Kapıları kapattık. Şimdi burada ufaktan çalışacağız. Kalasları da çakar kapatırız arka kapıyı. Burada çok işimiz var. Tamam, bir tane burada bulduk. Hemen bunu alalım üzerimize. Çivi de vardı galiba. Çivi de alalım. Tamam. Gidelim şurayı yavaştan kapatalım. Başımıza iş gelir çünkü. Allah ne yapıyorsun? Ulan kendimizi kestik durup dururken bak olaya bak. Bir mouse hareketiyle kendimi mahvettim. Elimizde sargımız var. Ne yapıyorsun kardeşim? Oyun kafayı yedi ha. Tamam. Neyse en azından şey kastık diyeyim. Marangozluk kastık diyeyim. Ne diyeyim yani. Şimdi şunu alalım. Sandığı alalım. Al abicim sandığı. Tamam. Buradan yerleştir diyelim. Şuraya sandığı yerleştirelim. Geçemesin zombiler. Başka boş varsa bunları yere at. Serici güvenlik önlemi almak zorundayım. Kendimi korumam şart burada. Al diyelim. Kırdık. Bir daha al diyelim.
Bunu da kırdık. Çok güzel. Bunu da al diyelim. Torbasını at. Al diyelim. Güzel, aldık. Hemen buradan yerleştir dedik. Buraya bir tane daha koysak giremezler galiba. Tamam. Şimdi söktüğümüz kalasların bir kısmını çakacağız. Geçici önlem olarak. Kendimizi korumak için. Bu dolaba bakmıştık, bir şey yoktu. Metal rafası alabilirim ama. Şimdi başlıyorum sökmeye buraları. Yere atacağım, her şeyi sökeceğim. Hem marangozluk kasacağız hem de ne var ne yok ortalıkta onu görmüş olacağız. Bak vida kutusu, bu lazım bana. Güneş paneli için. Paleti yere at. Hem de bu şekilde güzelce marangozluğumuzu yükselteceğiz dediğim gibi. Mesela burada değişik bir şey var. Ne oldu bilmiyorum. Bir arabanın lastiği galiba. Evet. Mustang için bir parça var. Kaynakçı maskesi var. Bunu hatta yüzümüze takabilir miyiz aslında ya? Neyse yanımıza alalım. Gözlüğü at. Metal sac. At abi metal sacı. İlk başta marangozlukta ilerlemek istiyorum. Ondan sonra metal işçiliğine geçeceğim. Marangozluğumuzu hızlı hızlı arttıracağız. Keşke kitabımız olsaydı. Çok hızlı marangozluk kasardık burada. Hem marangozluk kasıyoruz hem de loot yapıyoruz. Böyle hızlı hızlı loot'umuzu yapalım. Sargımız kirlendi. Yedek sargımız var mı hatırlamıyorum. Zombilerin üstüne olmadı buluruz. Hah, varmış. Tamamdır. Koruyucu gözlüğü atalım şuradan. Bir de şöyle genel bakalım. Tornavida alalım bunu. Burada ne var? Yine tornavida. Bir kaynakçı maskesini yedek alalım. Zaten çok bir ağırlığı yok kaynakçı maskesinin. Tamam. Sökmeye devam. Bir dakika, becerilere bakalım. Çok az da olsa geliyor. Daha çok yolumuz var. Birinci seviyenin, daha doğrusu ikinci seviyenin iki katı kadar istiyor. 300 istiyor. 250 ikincisi 150 istiyordu. Doğru hatırlıyorsam. Şimdi biraz da kalasları üzerime alayım. Şuralara çakalım abi. Gece burada uyuyacağız çünkü. Hayır hayır hayır, sökme. Bunları da koyalım diyeceğim. Niye olmuyor? Barikatı sök. Kalas mı yok? Çivi mi yok? Sanırım çivi yok. Kalas var, evet, çivi yok.
Tamam, burada kendimizi güvenceye aldık. Kapıyı da hatta şey yapacağım. Biraz kalaslayacağım. Ne olur ne olmaz abi. Kendimizi güvene alalım önce. Tamamdır. Barikatlarımızı kurduk. Başka. Sargımızı temizleyebiliriz. Üst katta bir tane sebil var. Üstümüzü başımızı temizleyelim. Bir sıyrık bizim ölümümüze sebep olabilir çünkü. Tamam. Tüm giysileri temizleyemiyoruz. Sargımızı temizleyelim. Sularımızı dolduralım. Tamam. Olduğu kadar. En azından içecek suyumuz var burada. Burada bir yerde uyuruz. Saat 9 aslında uyuyabiliriz ya. Uyuyabiliyor muyuz? Evet. Uyuyalım. Tamam, çok güzel. 4'te kalktık. Birazdan zaten sabah olacak. Hiçbir şey de görmüyoruz. Ne güzel. Böyle görmeden sökmeye çalışacağım. Çakıl torbası. Evimizin her yeri toprak olduğu için çakıl torbası falan ihtiyacımız yok şu anda. Kasaları sökelim hızlı hızlı. Yavaş yavaş sabah olmaya başladı. Güzel. Hava aydınlandı. Burada ne varmış? Bir şey gördüm ama. Bijon anahtarı at yere. Vardı bizde galiba. Öyle hatırlıyorum. Kalas at yere. Solar panel bulmayı ümit ediyordum ama bulamadık. Olsun, çok büyük sorun değil şu anda. Diğer McCoy deposuna gideriz olmadı. Oraya da bir bakarız. Önce arabayı boşaltırız. Sonra benzinliği kontrol altına alırız. Yukarıda benzinlik var. Ya arkadaş hayırlı bir şey çıkmayacak mı ya? Tamam, kova anladık da. Neyse, en azından kalaslarla bir şeyler yapacağız. Kalasları arabaya yükleriz. Kalas taşırız eve. Kürek, bir sürü küreğimiz oldu. Tornavidayı al, küreği yere at. Zombiler geziyor. Şöyle bir ziyaret yapalım. Evet, sabah oldu, yine aynı şey. Hoştu lan. Başka zombi göremiyorum. Tamam. Devam ediyoruz. Çok bir şeyimiz de kalmadı zaten bu depoda. Niye görmüyorsun? Hı. Testlerimiz ve kalasımız zaten var. Metal saç. Ya bunlar lazım olacak ilerleyen zaman. Aha, el baltası buldum. Bak bu hep lazım olacak. Hem savaş için çok güzel bir silah. El baltası. Gerçekten çok güzel öldürüyor yani. Benim en sevdiğim silahlar arasında el baltası var.
Bir hamlaç daha buldum. Çok güzel. Bunların içlerinde dolu gazları var. Gazlar bitince daha önce kenara ayırdığım bir tüp vardı. Üzerime alamam demiştim. O tüplerle içine gaz dolduruyoruz. O şekilde çalışıyor. Genelde en çok araba sökerken gaz gidiyor. Zaten eşya üretmek falan bayağı zor. Hele böyle bir modda aşırı zor. Yani normal şeyde olsaydı ben bayağı metal işçiliği multiplayer zaten full benim. Arkadaşlarla oynadığım multiplayer modunda. Ama burada zor yani o işler. Şimdi bunları aldık. Çivileri üstümüze alalım. Canımız gidiyor. Hemen atalım abi. Nerede kalaslarımız? 14 tane kalas. Yapıştır. Hadi bakalım. Doldu mu? Full. Yan koltuğa atarız. Tamam, 6 tane attık. Üzerimizde neredeyse full. Maalesef az taşıdığımız için. Bakayım. Nasıl yapabiliriz? Mesela şu baltayı alsak buraya koysak. Çivileri de koysak. Mısır gevreğinin yarısını yesek. Ondan sonra o gitti zaten. Bez parçasını da atalım. Beta blocker kalsın. Tamam, bu kadar yeter. Zaten şu an ineyim aşağı, bir şey merak ediyorum. Evet, artık ahşap sütun yapabiliyoruz. Evimize yavaştan etrafını çevirmeye başlarız. Hem gidelim bir... Buraya da baksam mı ya? Dur bakalım ne var burada. Burada fabrika var zaten, bir şey de yok. Buraya girdik mi daha önce? Hayır, girmemişiz. Metal çubuk. İşte almak istiyorum da. Kendimi patlatacağım böyle. Çekiç. Kaçıramam çekici maalesef. Madırgayı geç. O kadar önemli değil. Tornavida önemli. Tel, tüp. İşte bahsettiğim tüp bu. Bahsettiğim tüp bu. Ne kadar bizi patlatacak bilmiyorum. Bayağı patlattı. Bir jeep modu var. Onun şnorkeli. Burada metal de zor bulunuyor. Elektrodu hadi bir tane alalım. Ağırlık ekledik üstümüze, bir şey olursa sıkıntı yaşayacağız. Çivi kutusu. Kaçırma şansımız yok. Bakalım buralarda ne var. Kaynak almazı güne. Çok güzel. Alamıyor muyuz? Alırız ya. Ah, lahana tohum paketi çok güzel. Çok değerli. Tamam. Burada birazcık zombiler var. Öldürelim. Durmalarının bir alemi yok. Boşa salladık. Gel.
Bu arada maçta nasıl tamir ediliyormuş? Koli bandı. Başka bir şeyle tamir edilmiyor. Tamam, çekici de at abi sırt çantasına. Bazı şeyler metal saclarla falan tamir ediliyor. Olmadı silah üreteceğiz. Böyle devam ederse bu iş. Yani silahımız yetişmezse silah tamir edeceğiz. Ya da silah üreteceğiz. Modumuzla beraber gelen şeyler var. Onları kullanacağız. Şimdi base'imize dönelim. Ama akü sökecektim. Aküye de yerim yok ya. Bir dakika. Sizinle uğraşabilir miyim şu anda? Yok. Yorgunluk başlangıcı var. Hiç gerek yok. Oha. O ne lan? Güzel tezgah kurmuşsunuz buraya ha. Vallahi güzel tezgah kurmuşsunuz. Çeyrek depo benzinimiz de gitti. Arkada yedek benzinimiz var. Hop. Zombileri vurmamaya çalışıyoruz. Al işte. Arabamız hakimiyeti kaybetti. Bir hasar verdik. Çok hasar vermememiz lazım. Sisten dolayı maalesef yolu tam kestiremiyorum. Biraz da acele ediyorum. Evimize gidelim şimdi. Evimizin etrafını güzelce çeviririz. En azından duvarları yaparız. Abi korkuyorum. Göremiyorum ki hiçbir şey ya. Evet, buradan yine çarpmadan geçtik. Birazdan dönüş olacak. Tamam, burayı da geçtik. Solar paneli nereden bulacağımız hakkında hiç fikrim yok. Umarım bir evde falan solar panel olur. Akü söktük birkaç tane. Yine araba bulup akü sökebiliriz. O problem değil. Aslında şu evlere bakalım. Belki evlerin üstünde de olabilir solar panel ya. Şimdi birazdan iki tane ev çıkacak. Belki üzerlerini kurmuşlardır. Buradan dönüyoruz. Manavdan. Ama galiba manava dönünce o evleri kaçırıyor muyduk ya? Emin değilim. Abi o kadar sis var ki yolda neresi neresi nereye ait hatırlayamıyorum. Sis kafamı karıştırıyor. Bakalım neredeyiz? Tamam, şimdi buradan ileriden sola döneceğiz. Evet, sola döndükten sonra önümüze ev çıkacak zaten. Ama evi de daha önce açtığımız için büyük ihtimalle orada solar panel olmayacak.
Marangozluğumuzu en azından 4. seviyeye çıkarmamız lazım. Çünkü gübre sandığı yapacağım. Sonra ekstradan su koymak için fıçılar yapacağım. O fıçılarla en azından kuyuya gitmek zorunda kalmadan evin önünde ekim yapabiliriz. Yağmur yağarsa. Şu an kar var gerçi. Çok alakasız bir şekilde. Ne kadar devam edecek bilmiyorum. Belki de hep kar olacak oyunda. Bir bakacağım uzaktan. Belki bir güneş paneli falan vardır burada. Yok ya, burada da olmaz ama. Hiç öyle varmış gibi hava vermedi bana. Sanırım onu bulmak da bitmeyecek. Onu bulduğumuz zaman bize diyecek ki 2 seviye elektrikli kas. Öyle bağlayabilirsin falan olayları da olacak gibi geliyor. Evet, çiftliğimize geldik. Bismillah, girelim içeri. Fazla badire atlatmadık aslında. Güzel, gayet kolay geçti benim için. Şimdi araba burada kalsın. Nereden başlayalım kapatmaya? Şu önden başlayabiliriz aslında. Ama bu evin etrafını kapatacağım. Burası açıkta kalsın. Aynen öyle. Şöyle düz bir hiza gelip evin etrafını kapatalım. Garaj o kadar önemli değil. Garaja zaten araba almak için gidiyoruz. Ya da malzeme almak için gidiyoruz. Zombi geldiği zaman zaten orayı düşünürüz sonra. Önce şu evin şu hizasından şöyle şu yandan başlayalım. Üzerimize kalasları alalım ve başlayalım. Tabi bunu bir dahaki bölüm yapalım. Bayağı videoyu uzatmışım. Evet, bölümlük McCoy'a tekrar gittik. Lootlayabildiğimiz kadar şeyleri lootladık. Üzerimize sığdığı kadar, arabamıza sığdığı kadar elimizden geldiğince doldurduk. Şimdi bir sonraki bölümde artık burayı gerçekten çevirmeye başlayacağız. Bir türlü yapamadık. Bir ara mod patladı işte. Yok. Marangozluğumuz yetmiyordu. Şu an marangozluğumuza bakıyorum. Bu arada sargımız kirlenmiş. Yine bir sıyrık aldık durup dururken. Ha, geçti, süper. Bakalım. Marangozluğumuz 2,5. Bunu 3 ya da 4 yapmamız lazım. Ama 4 yapmak için işte belli kitaplar gerekiyor. Kitapları bulabilmek gerekiyor. Burayı böyle hafiften çevirdikten sonra belki de tam çevirebilirim. Etrafta ağaç da var bu arada. Evet, tam çevirebilirim ya. Tam çeviririm. Ondan sonra çevirdikten sonra gideriz bu etraftaki başka çiftlik evlerine ya da bir haritaya şöyle arabaya girip bakayım. Ya da hatta eve gireyim bakayım. Başımıza iş gelmesin. Evet, güzel oldu. Haritaya bakalım. Güvenli bir evimiz var sonuçta. Başımıza kolay kolay bir şey gelmez. Haritada böyle buralarda başka evler var. Siteler var böyle. Çiftlik evleri var. Oralardan bulduğumuz şeyleri gelip değerlendiririz. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.